Değerli manşet izleyicileri, bugün Edremit'in Kadıneli Sokağı'ndayız. Pandemiden önce kalabalık ve yoğunluğuyla göz dolduran bu sokakta pandemi süresi ve pandemiden sonra artık eski kalabalığını aramakta. Buradaki esnafların dertleri ve sıkıntılarını dile getirmek adına bugün onlara mikrofonumuzu uzatacağız. Gelin beraber izleyelim. Merhabalar, Kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhaba. Teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle kısaca sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Tabii benim adım Müberra, Müberra Döver. Takı satıyorum burada. Aşağı yukarı 7,5-8 senedir buradayım. Pandemiden önce işlerimiz çok iyiydi ama pandemiden sonra işlerimiz karıştı. Burada işlerimiz kesildi diyebilirim yani. Çok nadir insanlar geliyorlar. Gelenler de bakıp gidiyor, maddi durumları biliyorsunuz. Zaten belediye tarafından bizlere bakım da yapılmıyor. Herhangi bir ilgileri de yoktur. Biz kapalı yerde istiyoruz. Arkadaşlarım da bunları dile getirebilirler. İlgilendiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Burada kaç yıldır siz ne iş yapıyorsunuz, ne esnafsınız ve el emeği göz nuru yaptığınız satışlarda beklentileriniz nelerdir belediyeden?
Şimdi bizim burası önceki dönem belediye başkanımız Kamil Saka döneminde bir kooperatifimiz vardı. Körfez Kadın Emeği Derneği adı altında. O zaman o süreçte biz burayı açtık. Müberra Hanım'ın dediği gibi 7-8 senedir buradayız. İlk açıldığında gayet güzeldi. Kadınlarımız çok fazla vardı. Belediyemiz bize işte masamızı, sandalyemizi vermişti. Ama Müberra Hanım dediği gibi pandemiden sonra bir de yönetim <laughs> değiştikten sonra diyebileceğim, yani bu bir şikayet değil ama şikayet gibi de bir şey. Belediyemiz bu üreten kadınlarımıza çok destek olmadı. Yani bizim biraz sonra çekersiniz, buraları yaktılar, masalarımızı ve sandalyelerimizi çaldılar. Biz bunları belediyeden talep ettiğimiz halde tekrar yerine getirilmedi. Yani buradaki kadınlara sahip çıkılmasını istiyorum. Ben nasıl Güre'de, Altınoluk'taki kadınlara ki belli bir ücret karşılığında kapalı standlar kuruluyorsa bu kadınlar da o bedeli ödemeye hazır şu an. Çünkü buradan evlerini geçindiriyorlar, çoluğunu çocuğunu okutuyorlar. Biz belediyeden böyle bir talepte bulunduk ama belediye yine yani şey yapmadı, destek olmadı o konuda. Yani bunun yazı var, kışı var biliyorsunuz, kışın açmak burada gerçekten çok zor. Yazın sıcakta da aynı şekilde. Bir de ürünlerini getirip götürmeleri çok sorun oluyor hanımların. Hani buraları kapalı, kilitli bir şey olsa hem ürünlerini götürüp yani götürüp tekrar geri getirmezler. Yani çalışma ortamları daha sağlıklı olur.
Zarara da uğramayız.
Birçok hırsızlık da oldu burada, açık olduğu için sandıkları kırıp arkadaşlarımızın ürünlerini de aldılar. Ya benim talebim, ben burayla ilgileniyorum o açıldığından beri.
Ya bu kadınlara, üreten kadınlara destek olalım ya. Bu ya kapalı istiyoruz. Buranın reklamını istiyoruz. Buranın tanıtımını, buranın anonsunu istiyoruz. Yani çekeceksiniz, iki tane işte patik örüyor, geliyor burada 10 liraya 15 liraya satıyor. Evine giderken bir tane ekmek alıyor. Lütfen bu üreten kadınlara destek olalım. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Herkes mağdur burada. Yani durumu iyi olan bir kadının burada ne işi var? Yani bazen gün geliyor hiçbir şey satmıyorlar. Gün geliyor 300-500, en fazla sattıkları 500 TL'dir yani.
Peki bu belediyeye yapmış olduğunuz başvuruda olumlu cevabın yanı sıra olumsuz olarak da herhangi bir cevap gelmedi mi?
Hiçbir şekilde cevap gelmedi.
Peki sizin herhangi bir bu konu hakkında görüşünüz var mı?
Benim ismim de Esin Yenigün. Ben de el emeği kot çantalar yapıp satıyorum. Filiz ablanın dediği gibi de yani hiç ilgilenen yok. Hiç yani gidiyoruz mesela bir bildiri yapıyoruz, forum doldurun diyorlar, forum dolduruyoruz ama hiçbir karşılığını alamıyoruz. Yani çoğu kişi de burayı bilmiyor. Aa, biz burayı bilmiyorduk. Çünkü anons da yapılmıyor. Biz geçen gittik mesela anons yapılsın diye forum doldurun dediler. Ama maalesef hiç ilgilenen olmadı. Hiç kimse yani bir şey yapmıyor. Allah razı olsun Filiz abla olmasaydı biz buraya kadar bile gelemezdik 7-8 senedir. Onun sayesinde buraya kadar geldik. Yani hiç ilgilenen bir insan yok. Biz istiyoruz ki hep ilgilenilsin, edilsin. Çoğu kişi burayı bilsin yani.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Burada ne gibi satışlar yapıyorsunuz ve herhangi bir sıkıntınız var mı? Beklentileriniz var mı? Bu konu hakkında size mikrofon uzatmaya geldik.
Valla sıkıntı dersen sıkıntı çok da biz kendi işte yaptığımız el örgülerimizi, emeklerimizi burada satmaya çalışıyoruz. En azından evimize bir katkısı olsun amacıyla. Ama tabii ki yani isteklerimiz çok. 8 senedir biz buradayız. Her gün açıyoruz. Yağmur, çamur demiyoruz. Hep buradayız. Ama tabii istediğimiz maalesef satışlarımızı beklediklerimiz olmuyor. Olmadığı için hani anons da istiyoruz. Belediyenin bize el atmasını istiyoruz. Bu kapalı bir yer olsun istiyoruz. Üşüyoruz. Yağmur çamurda buradayız. Bir de hiç elektriğimiz yok en azından. Çayımızı kahvemizi dışarıdan veriyoruz. Ama satışımız olmadığı için tabii ki zorlanıyoruz yani. Bir emekli maaşına maalesef idare edemiyoruz. Onun için belediyeden istiyoruz ki kapalı bir yer, mesela bir priz elektriğimiz olsa, çayımızı kahvemizi en azından kendimiz burada yapabilsek. Bunları bekliyoruz yani, arzularımız böyle.
Manşet izleyicileri, Kadıneli Sokağı esnafına mikrofonumuzu uzattık. El emeği, göz nuru işçilik yaparak geçimini sağlamak isteyen esnaf zor durumda. Belediyeye bu konu hakkında defalarca buranın dükkanları hakkında başvuru yaptıklarını fakat herhangi bir şekilde olumlu veya olumsuz geri dönüş alamadıklarını söylüyorlar. Bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınızı lütfen videomuzun altına atmayı unutmayın.